Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından Planet Crafter'a devam ediyoruz. YouTube'daki ilk serim ve bitiremediğim oyun. Bitirmemizin %30'u olmuş sadece. Yani ben bir de bayağı uğraştım bölüm arasında. Şu değerleri elde ettim. Yani oksijen 64 milyon, sıcaklık 24 milyon, basınç 13 milyon, biyokütle 5 milyon mu yapıyor? 57 milyon yapmış. Burada bu değerleri görüyorsunuz işte. Burada bir iki haneli milyon olmayan böcekler kalmış. Şöyle attığım roketleri göstereyim. Hepsinden 10'ar tane roket attım. İşte daha mesaj falan duruyor bunlar. İşte böyle bir şey gittim, şu ağaç dağıtıcılara bir şeyler ekledim. Bu arada hayvanlar da bu şekilde bir tane daha hayvan şey yaptım. Bayağı büyüdüler. Değişik değişik hayvanlarımız oldu. Bazıları da tam büyümemiş. Seni de sevdik. Başka var mıydı? Gözden kaçırdığımız olabilir. Tam hatırlamıyorum hayvanların nasıl olduğunu. Bunu sevmemişiz. Bayağı büyümüş ama ya. Dana gibi olmuş. Kurbanlık. İşte bu şekilde şu an 2.33 genel değerimiz. Bu 5 olunca oyun bitiyor. 5 olmasına da daha bayağı var. En az bir 5-6 saat geçmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü ben oyunu böyle ara ara açıkta bıraktım. Bitsin diye. İşte bu oyunu tek başına oynamamak gerekiyormuş. Tek başına yapacak bir şey bulunmuyor çünkü.
Şimdi bu bölümde böcekleri biraz arttırayım dedim. Bunların hepsini nasıl atıyorduk? Şöyle. Oyunu unutmuşum. Bura full olduğu için buraya atmışım. Dursun o da. Benim neyim var? Genetik özellik. Bunları da buraya sallayalım. Burada da ağaç tohumları varmış. Larva falan var. Burada larva var. Şimdi böcekleri arttırmak için şundan yine bırakacağız. Bundan bırakacağız ama içine tabii ki de larva bırakmamız lazım. Bunu da bu şekilde yapacağız. Nadir larva, mutajen, gübre lazım bize. Nadir larvamız var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Nasıl yapıyoruz? Bayağı şey istiyor. Etrafta bulmamız daha mı zor acaba? Bu ne? Sıra dışı. Sıra dışı. Nadir. Evet, biraz topladım. Biraz dediğimde 3 tane. Sen toplarken etrafta gezdik biraz, oradan görmüşsünüzdür. Hatırlamak anlamında. Şunları bırak, bunları bırak. Ne istiyordun şimdi bizden? Mutajen ve gübre lazım. Gübremiz var mı? Yok. Mutajenimiz var mı? O da yok. Şimdi gübre nasıl yapılıyor? 3 yosun, 9 yosun, 6 patlıcan, 3 tane sülfür lazım.
Tamam. Bir de mutajen lazım. Bakteri örneği lazım. Bakteri örneği için 3, 6, 9 yosun. 3 sülfür, 3 metan tüpü. 3. Bu arada bayağı drone falan da şey yaptım. Her yeri ayarladım sayılır. O yüzden bayağı rahatladık. Hallettik. Şöyle şunları bırakalım. Şunu da şuraya bırakalım. Lan burada 3 tane mi yapmışız? Bunlar niye burada? Fazladan mı varmış acaba içinde? Neyse. Olurken bu ne üretiyor? Bir şey üretmiyor. Aşağıdaki mi üretti? Ne yaptı? Aşağıda var mı ki? Varmış. Yok, bu da üretmedi. Süper alaşım. Tamam. Şimdi şundan yapacağız. Bunun için gübre K2 zeolit, biyoplastik parça, kumaş lazım. Kumaş nasıl yapılıyordu? İpekle mi? 2 tane ipek. 4 tane yapalım eğer oluyorsa. 250 dedik, verdi. Şöyle bir şey yapacağım. Aslında başta bunu yapsak güzel olurdu. Şimdi geliyoruz. Sandığa şunu bırakıyoruz. Düğmeye basıyoruz. Bunların parçalarını verdi bize. Şimdi gelip tekrardan bak mesela bu 500'lük verdi. Buraya bunu bırakıp 500'lü almaya çalışacağız. Ben ne yapacaktım? Kumaş. 3 tanelik mi almışım? Bana kaç tane lazım? 2, 4, 6 tane lazım.
Şu yeterli olur herhalde. 2, 4, 6, 7 tane yaptım. Niye böyle bir şey yaptım? Neyse. Daha çıkmadı. Bu yine bundan çıkmış. Tekrardan şey yapalım. Biraz şansa bağlı. Ama en doğrusu da böyle. Bize mutajen yok. Gübre K2 mi lazımdı? Gübre K2 zeolit. Gübre K2 için gübre lazım. 3, 6, 9. Bu tamam. 3 yosun 3 kabak. 3 kabak. 3 yosun. Biraz da her biri için 2 tane galiba. Şöyle mi? Şimdi 2, 3 tane bundan, 3 bundan, 3 tanelik yapabiliyoruz. Yine daha yaparız da. 3 tane bundan. Doğru mu? Doğru. 3 tane de zeolit lazım. Buradan ne çıkmış? Araştırmamış. Buradan ne var? Yine bundan çıkmış. Burada ne var? Daha iyisinden vermiş. Aşağıdan zeolit alacağım. Şurada bir yerdeydi galiba. Şurada. Benim kelebek çiftliğimin ortasında şey var mı? Bir şey arttırıcı yok. Hayvan arttırıcı diye bir şey var mı acaba? Bu arada içine böyleli. Ben bayağı iyi şeyler bırakmışım ama ya. 1200'den aşağı yok. 1200'lü ben nasıl aldım? Garip. Şimdi şunu bırakalım. Şuna bunu bırakalım.
Böcekleri artı 2.23, 3.56. Şuna da 2 tane bırakırız o zaman, yapacak bir şey yok. Kaç? 8 milyondu. Kaça çıktı? 9.5'a çıktı. Ya böcekleri ben o şeyleri nereden aldım? He. Mutajen K2 ile yapınca bunlardan veriyormuş. That's my fault. Maalesef. Neyse. Bunu aldık. Bunu da bırakalım. Kaç olacak? Bir boşta mı kaldı? Aynen. Şunu aktaralım. 9.6 oldu. Yani durumlar iyi değil. 2.45 olmuş şeyde %32'ye çıkmış. Bu oyunun yani gerçekten de bir 5 saat 5-6 saat beklemesi lazım. Olmadı bölümü şey için çektim. Bu seriyi unutmadım diye. Belki bekleyeniniz vardır. Öyle hatırlatmak, göstermek için çektim. Bir bölümde yine bir portala girip etrafta gezeriz. Sonraki bölümde de finali veririz umarım. 5'e ulaştırabilirsem. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.